İstanbul'dayız. Ben biraz spontane bir kararla İstanbul uçak bileti aldım ve İstanbul'dayız. Bugün aslında benim İstanbul'da ikinci günüm. Dün biraz daha yorgundum. Ders çalıştım ve defter almaya gittim. Bankalara gittim, o kadardı. Ve biraz banka işleri falan canımı sıktığı için hiçbir şey çekmedim. Sen 2 ve 3. günümü size çekeceğim. Yani İstanbul'da bir 2-3 gün geçireceğiz. Size aldığım defterleri göstereyim mi? Şimdi bende Art Master serisinin bu defteri vardı ve ben bunu işletme dersim için kullanıyordum. Bayağı da sevdim yani. O yüzden dedim ki ben bu seriden devam. Bunları da aldım. Ama galiba bir tane daha alacağım çünkü yine eksik hesapladığım gibi ben derslerimi yazmayı seviyorum. Mesela bunu da hukuk dersine ayırdım. Hem matematik birini de ekonomi yapmayı düşünüyorum. Şimdi kardeşimi okula bırakmaya gideceğiz. Oradan da annemin yine işlerimiz var. <laughs> Bankaya gideceğiz. O yüzden birazdan çıkacağız aslında. Sadece makyajımı yapmadım. Makyajımı arabada yapmayı planlıyorum. Kardeşimi okula bıraktık ve en sevdiğim yerlerden biri olan metrodayız. Şakasız İtalya'daki Mardinli amcamlara sakız almaya geldim. <laughs> Gerçekten. Diğerlerinin valiz bagajım, bak, kabin bagajım olduğu için taşıyamıyorum. O yüzden falım falan alacağım. Bu bizim Türk restoranındaki amcamlardan bahsediyorum. Çikolatalı gofret götürmem yok mu? <laughs> Melis Şoko Prensleri götürsün, ben İlker çikolatalı gofret. Baharatlarım dışında her şeyi buldum. Üstteki iki kutu zaten gidiyor. Baharatlarım kutusu o kadar. Ama hızlıydık, şipşak. Bu ne hava ya? Ekim ayı havası asla değil. Neyse. Şimdi Aydas ödüyor annem, onu bekliyoruz. Sonra eve gideceğiz. Çünkü ben yoruldum açıkçası. Metro beni çok yordu. Eve gideceğiz. Ders falan çalışacağım ben. Önce biraz dinleneceğim. Sonra ders çalışacağım. Edit yapacağım. Ondan sonra babamla çıkacağım. Yarın da Eda ile buluşacağız. Öyle. Eda'cığımın okulu olduğu için, kendisinin okullu bir insan olduğu için onun uygun olduğu günü beklemek zorundayım. O da yarın. Ama çok özledim. Gerçekten özledim. O yüzden ders çalışmam lazım. Çünkü döneceğim ve midtermlerim başlayacak. Biri 12 kredi. O beni gerçekten çok korkutuyor ve o derste gerideyim şu an. O beni çok korkutuyor. Hala hukuk dersinin midtermini alıp almamak konusunda çok kararsızım. Alacağım galiba da booking'imi yapmadım. <laughs> Son ana kadar bekliyorum. Ne zaman kapanıyor onu da bilmiyorum. Ama yapmak zorunda da değilim o yüzden.
Kalitenin aşırı kötü gözükmesi dışında hiç problemimiz yok ama çok hızlı konuşacağım zaten. Şimdi full bu arada ihtiyaç ağırlıklı alışveriş yaptım. Zaten bir gratis'e bir Penti'ye girdim. Bakalım insan var mı acaba? Yok. Şimdi telefonu arabada unuttum. Normalde yeni telefon aldık. Ama eSIM yapacağız. Çünkü ikinci sim kartı şey yok. Ben kesin bir sim kartımı kaybedeceğim. Çünkü uçakta bile değiştirirken biri düşüyordu. O yüzden birini eSIM yaptıracağız. Diğeri hep içinde duracak. Buradakini eSIM yapmayı planlıyoruz çünkü buradayım. <laughs> Yani orada derdimi anlatana kadar canım çıkar. Neyse, umarım sesim düzgün geliyordur. Acaba şu an bulanık mı duruyor yoksa ben mi gözüme? İstanbul klasiği olarak Nur da yanında. Yani İstanbul'da bir paket olarak geliyor kendisi.
Brownie aldım.
Neyse. Akasya'da bahsetmişim zaten. Telefon aldım. iPhone 12. Şu an benim telefonum çok zor çalıştığı için çözünürlük bir şey lazımdı ama yurt dışında diğerleri falan daha uygun yani.
Purple.
Kimliğim geldiği zaman bakacağım. Çünkü hani şu an 128 GB ama yine bana daha büyük, yüksek bir şey lazım. Çünkü her şeyimi telefondan yapıyorum. O yüzden daha büyük alana ihtiyacım var ama öyle. Geçen videolarımın birinde 18 yaşında anneanne olmak diye bir video atmıştım ve yavrular vardı değil mi? Oh, size torunlarımı göstereyim. Torunlarım, isimlerini söylüyorum. Kardeşim koydu çünkü ben burada değildim. Bu çok deli dehşet olan kızımız Mia. Bu da dünyanın en sakin ama en aslında korkak da olan kedisi Max, oğlumuz. Mia'nın ısırma şeyi var. Her şeyi ısırıyor. Max de biraz tedirgin ama çocuklarım yani. Şimdi eve gidip biraz daha ders çalışıp Derya buluşmak için hazırlanacağım. Ve saçımı kestirdim dün. İstediğimden daha fazla kesti, o yüzden ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. O yüzden kısa değilmiş gibi devam ediyoruz yani. Ben bu kadar dedim ama bu kadar kesti. Şakasız. Size dün aldıklarımı göstereyim. Eve geldim. Ders çalışacağım. Size bunları gösterip ders çalışacağım. Önce gratis'te başlıyor. Zaten bir gratis'te penti var. Ped aldım. Hiçbirini açmıyorum. İtalya'ya götürünce açacağım. Yani sırf oraya aldım bunların hepsini. Ustura, kaş usturası. Çünkü orada şakasız mağazalarda bulamadım. Online'dan da uğraşmak istemedim. Bu benim değil. Bu Nur'un. Dalin. Benim bagaj hakkım yok. O yüzden böyle 100 ml'likleri aldım ve bunlar aşırı güzel kokuyor. Özellikle şunun kokusuna bayılıyorum. Bir tane mavi, bir tane de bordo oje aldım. Çünkü koyu renkler özellikle bu aylarda, bu mevsimlerde en çok kullandığım renkler. Yaz dışında ben koyu renk kullanıyorum. Yazın ve ilkbaharda da şey kullanıyorum. Açık renkler. Tamamen ten rengi falan kullanıyorum. Leo geldiğinde açtığın kapıyı kapaman lazım. Sonra Penti. Önce altımdaki eşofman altını aldım. Onu göstereyim. Bu bildiğiniz bunlardan. Yumuşacık bir atkı aldım. Çok güzel. Çok yumuşak. Çok sade. Çok şey. Bitti. Harika.
Montumun içinde gerçekten kaybolmak amacım. Bunu denedim. O yüzden bir dakika. Şimdi ben özellikle bu ara etek giymeyi aşırı sevdiğim için, havalar soğuyunca da etek giymeye devam etmek istediğim için bu termalli siyah gözüken çoraplardan aldım. Ondan sonra odamda falan giymek için, çünkü havalar soğumaya başladı Rimini'de. Bir ara aşırı soğuktu. Sonra tekrar ısındı böyle. Yine 26 derecelerde dolanıyor ama tekrar soğuyacak. O yüzden aldım. Aşırı tatlıydı. Kışlık pijamam da yoktu. O yüzden pijama aldım. Bunların hepsini orada alabilir miydim? Alabilirdim. Buradayken aldım. <laughs> Altı. Şimdi üstü. Kolları. Kesinlikle kolları içindi bu arada. Çok güzel. Başka bir şey almadım zaten. Bu kadar. Bu kadardı. Metrodan aldıklarımı da göstereyim mi? Biraz daha stok amaçlı şeyler ama. Şimdi mutfak havlusu. Evet, el havlusu. Böyle ıslak mendiller aldım. Çünkü bu arada full boş valizle geldim ve bir tek kabin hakkım var. Sığacak mıyım? Sığacağım galiba ama bilmiyorum da aynı zamanda. Islak mendiller aldım. Çünkü oradaki ıslak mendiller şey gibi, havlu gibi böyle çok çabuk yırtılıyor şey oluyor ve böyle yeterince temiz hissettirmiyor bana. Baharat aldım çünkü ben Conad'ın baharatını aldım ve asla mesela köri aldım, tamam mı? Köri aroması katmış gibi baharattansa. O yüzden sevmedim. Kendi baharatlarımı götürüyorum. Tatlı biber, karabiber ve kimyon. Köri daha bulamadım, evdekini götüreceğim. Bizim orada şey var. Dönerci var. Kebapçı, dönerci var. Hem sulu yemekleri var hem dönerleri var. Ve şey böyle çok tatlı insanlar. Falım getirir misin dediler. Ben tabii ki getiririm dedim. Böyle 2 paket falım aldım. Çünkü bilmiyorum, çok tatlı insanlar. Ben de aldım yani. Ve mendiller aldım. Ne aldım biliyor musun? 9 kat aldım. Bunu açıklayacak bir şeyim yok. Nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Gerçekten nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Son olarak da saklama kabı aldım. Çünkü orada sürekli Ikea'ya gitmeye falan çok üşeniyorum saklama kabı almaya ve burada uygundu. Ben de direkt aldım. Makarnaları genelde yapıp yapıp böyle saklama kaplarına koyup dolaba atıyorum ve çıkarıp mikrodalgalayıp şey yapıyorum. Porsiyon porsiyon. Çok rahat oluyor. Zaten makarnadan başka yediğim bir şey yok. Melis bana şu yaylanın hazır pilavlarından verdi Forli'den. İstanbul'dan getirmiş. Aa Melis'in çizmelerini falan da götüreceğim. Çok güzel değil mi? Küçüklüğümden beri duruyorlar bu arada. <laughs> Paşabahçe'nin setleri olurdu ya. Saat şu an 10.58. Ben 11.15'te ders çalışmaya başlayacağım. Böyle bir saat accounting tekrarı yapacağım. Ondan sonra hazırlanacağım. 12.30'a kadar falan çalışacağım. Hazırlanacağım. Şeye gideceğim. Caddeye geçeceğiz. Eda'yla buluşacağız. Çok çok özledim ya. Heyecanlıyım. Bu da zaten buradaki son günüm. O yüzden yarın sabah direkt havaalanına gidiyoruz. O yüzden Biraz üzgünüz. Biraz moraller düşük. Ama Aralık'ta geleceğim. Bu tip ne ya? Günaydın. Dün caddede hiçbir şey çekmedim. Bugün de İtalya'ya gidiyorum. İtalya'ya dönüyorum. Valizim hazır. Normalde kabinle gidecektim ama kabine asla sığmadım. Hatta şu an etek giyiyorum çünkü kabinle gideceğim için çizmelerden biri sığmıyordu ve çizmeyle gidecektim. Ama sonra bagaj hakkı aldım puanlarımla. O yüzden sadece 19 lira ödedim. Sonunda Bolonya'dayım. Sıkıldım. Şu Bolonya'ya gelene kadar o kadar canım çıktı ki. Bir de valizim 21 kilo. Bologna Rimini arası mükemmel bir yolculuk beni bekliyor. Yolda bir burger uğrayacağım eve gitmem. Ki yemek yiyeyim. Acıktım. Ufak bir mola. Size konuşma molası. Sonunda Rimini'ye ayak bastım. 12 euroluk burger yemek aldım. Hayatımda hiç 12 euroluk yemek yiyemedim yani. Bu kadar yiyebileceğimi asla düşünmüyorum ama alırken inanılmaz açım. Şu anda da inanılmaz açım. Aslında bitirebilirim şimdi geliyor ama yok yani. Size bir şey diyeyim mi? Başardığıma asla inanamıyorum. Merdivenler vardı. Of çok fena, çok kötüydü. Hani ağlamak istiyorum şu an. Hani en son merdivende oturup şakasız kolamdan içmeye başlayıp hamburgerimin yarısını yedim. Bir hamburgerimin yarısını yedim. Valiz kırılmış bu arada. Yani alttan. O yüzden dik vurmuyor, durmuyor artık. Oha! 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 Baya baya annem böyle porsiyon porsiyon şey yaptı valla. Mantılar ne oldu bilmiyorum bile. Mantılar. Oha çok yani çözülmüşler de çok çözülmemişler. Aha hayır, daha fazla dolma. Yarın yemekte dolma var çünkü markete falan gitmedim yarın. Şimdi kuru olan buzluğa gidiyormuş çünkü onun şeyi farklıymış, yapılışı. Bunu şimdi yiyeceğimiz. Kuru olan da kaymak yokmuş galiba. Bir şey eksikmiş onda. Günaydın. Dün geldim, size Duty Free'den aldıklarımı göstereyim mi? Bu parfümü ben İtalya'ya giderken denemiştim, tamam mı? Sabiha Gökçen'de teyzemle ama hem o an o kadar para vermek istemedim. İşte emin olamadım ama koluma sıkmıştım ve full koklaya koklaya geldim. O yüzden küçük boyunu aldım. Eğer beğenirsem üstümde ve beklediğim tepkileri alırsa kendisi Aralıkta tekrar gideceğim. Büyük boyunu alacağım. Ondan sonra bir de Clarins'in dudak yağlarını istiyordum. Sonra baktım ki 20 küsür euroydu ve benim de aşırı fazla dudak ürünüm vardı. Dedim ki şu an 20 küsür euro şeye vermeye gerek yok. Dudak yağına vermeye gerek yok. Sonra bunları <laughs> gördüm ya. 17 euro falandı. Dedim ki bunu gerçekten ışıltılı bir gloss istiyordum. Ya Kiko alacaktım buradan ya da bunu. Görünce bunu aldım. Hadi beraber bunu da deneyelim. Bu şey Clarins'in Lip Perfector'larından 21 numarası. İstanbul'da saçımı kestirdim ve istediğimden çok daha kısa kestikleri için hiç mutlu değilim saçım hakkında. Gerçekten en uzun indiği mesafe bu. Normalde şurama falan geliyordu. Ya dedim ki önce uçlara hani boya dokunmadan katları tazeleyelim dedim. Çünkü istediğim şey oydu. Sonra dedi ki uçlara dokunmayalım mı dedi. Ben dedim tamam azıcık alalım dedim. Azıcık. Sonra dedi ki şu kadar gösterdi. Dedim madem makas atıyoruz bari şöyle bir şey olsun dedim. Şöyle. Adam gitti şöyle bir şey kesti. Üstüne o şöyle bir şeyden 100 tane düzeltme yaptı. Bu boydayız şakasız. İstanbul'dan çizmeler getirdim şakasız. Bu mesela benim aslında daha çok Halloween kostümüm için. Yani dışarıda giymelik çizmeler. Bu günlük çizmeler. Evet günlükler, topuklular. Ama rahatlar, o yüzden gayet de günlükler yani. Bunlar da Melis'in çizmeleri. 9 kat getirdim. Oha, bunun içinde bir şey var. Onun içinde de bir şey. Her şeyin içinde bir şey var. Melis'in bu. Bir şey diyeyim mi? Şakasız baharat getirdim. Baharat. Yani çünkü burada köri falan aldım ve tadı elim hemen baharat koktu ya. Hemen. Açık çünkü bu. Koktu çünkü bu. Bu ne? Tatlı karabiber. Hayır, tatlı biber. Tatlı karabiber ne? Karabiber, karabiber. Her yerden saçma salak şeyler çıkıyor. Abi sarımsak koymuş kadın ya. Dedik ki sana mantı koydu. Sarımsak koyayım mı dedi. Ben dedim ki orada sarımsak, hani sarımsak güzel, sarımsak var dedim. Sarımsak koymuş. Oha, her yerden peçete çıkıyor. Size bir şey diyeyim mi? O da çok iyi. Çok iyi oldu. Tertemiz şu an. Yerler süpürüldü, silindi, toz alındı. Her şeyi yaptım ve saat 3.